Durgun bir iki aylık dönemin ardından, avax grafiklerinde önemli bir hareketlenme göstererek potansiyel bir rally sinyali verdi. Kripto para birimi son zamanlarda sadece 24 saat içinde %7 artışla 36,90 dolardan işlem görüyordu. AVAX'taki son fiyat hareketleri klasik bir boğa bayrağı deseni oluşturdu, genellikle yaklaşan bir çıkışın göstergesi olarak kabul edilir. Bu desen, güçlü bir boğa duygusuyla birleştiğinde, AVAX'ın önemli bir fiyat artışına hazırlanabileceğini düşündürmektedir. CoinGlass'tan gelen son işlem hacmi verileri de bunu desteklemekte ve sadece son bir günde %6 artış göstermektedir. Avalanche, gerçek dünya varlıklarını tokenleştirme gibi stratejik adımlar atarak ve Memecoin Rush gibi yeni girişimler başlatarak hareket etmektedir. Bu inovasyonlar sadece platformunu geliştirmekte kalmıyor, aynı zamanda artan benimsenme ve yatırım için de sahneyi hazırlıyor. Eğer avax, boğa momentumunu sürdürmeye devam eder ve 40 dolar ve 45 dolar gibi ana direnç seviyelerini aşarsa, yakın gelecekte 50 doları bile aşabilir. Bu senaryo, sürdürülen piyasa ilgisi ve olumlu işlem koşullarına bağlıdır. AVAX'ın konsolidasyondan yeni bir çıkış yapması ve ekosistemindeki olumlu gelişmeler, potansiyel 50 dolara kadar olan rally için güçlü bir argüman sunmaktadır. Yatırımcılar ve işlemciler, bu momentumdan yararlanmak için devam eden boğa göstergelerini ve piyasa katılımını izlemelidir.